Merhaba, ben Profesör Doktor Selçuk Burak Haçlıoğlu. Pamukkale Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda bu bölümün kurucusuyum. Ee, biz iki bin on iki yılında kurmuş bir bölümümüz. Muhtemelen bu videoyu da izliyorsanız siz Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü hakkında asgari düzeyde bir bilgi sahibisinizdir. Tahminimce en çok duymuş olduğunuz e, bilgi işletme ile bilgisayar mühendisliğinin kesiştiği bir bölüm olduğudur herhalde. Yani bilişim yönetimi ve bilişim sistemleri ile uğraşan bir bölüm. Bu açıdan bakarsak yeterli mi? Aslında çok da yeterli değil bu tanımlama. Biz bunu iki bin on iki yılında fark ettiğimizde üçüncü bir bilim alanının olduğunu fark, karar verdik ve adına da karar bilimleri dedik. Bugün bunun üzerine dördüncü bir bilim dalını daha katmayı hedefliyoruz. Adı veri bilimi ve analitiği. Halihazırda derslerimizde bu alanda zaten daha da yoğunlaşmış durumdayız. Dolayısıyla aslında yönetim bilişim sistemleri birden çok alanın birleştiği çok da önemli bir akademik alandır diyebiliriz. Düşünün ki birden çok tadı birleşerek ortaya çıkan bir lezzet gibi. Mezunlarımız birçok alanda iş fırsatı bulabiliyorlar. Genellikle de Y B S mezunları bilişim firmaları ya da yazılım firmaları da çalışıyor diyebiliriz. Ya da böyle bir algı var. Yeterli mi? Aslında bu da çok yeterli değil. Geleneksel firmaların birçok departmanlarında, bilişim departmanlarında, Ar Ge departmanlarında veya dijital pazarlama yöneticileri konumunda da çalışabilirler. Bunların dışında tabii ki yazılım geliştirme, yapay zeka ve veri bilimi üzerine altyapılarının bulunduğu alanlarda da çalışabilirler. Diğer taraftan işletme bilimleri hakkında da detaylı bilgi sahibiler. Yani hem bilişimci hem işletmeci gibi yönleri olsa da bölümümüz öğrencilerimiz biz müşteriye yazılımcı arasında köprü kuran, her ikisinin de dilini anlayan, kariyer fırsatı yaratacak konumlara getiriyoruz açıkçası. Dolayısıyla ter, tercih sürecinde bana sorarsanız yönetim bilişim sistemleri bölümlerini kıyaslarken bu saydıklarımı dikkate almalısınız. Pamukkale Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri olarak ayrıcalıklarımızın çok olduğuna eminiz. Bu nedenle biz tercih eden ve yerleşen öğrencilere son derece şanslı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü evet iki bin on iki yılında kurduk bu bölümü ama ancak kuruluşumuzdan sonraki neredeyse her yıl Başka neler yapabiliriz? Öğrencilere neler kazandırabiliriz? Mezun olunca iş fırsatlarını daha nasıl artırabiliriz şeklinde sürekli beyin fırtınaları, toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılar kendi aramızda da olabiliyor. Öğrencilerle, hatta iş adamlarıyla da yapıyoruz. Onların bir tanesi, bu toplantıların bir tanesi sonucunda da yedi artı bire geçme kararı aldık mesela. Ne demek yedi artı bir? Öğrencilerimiz son senelerinde güz yarı yılında ya da bahar yarı yılında bir dönem boyunca işbaşı eğitimi alıyorlar. Yani işletmelerde çalışıyorlar bir dönem boyunca. Geçmiş verilere baktığımız zaman mezunlarımızın çoğu staj yaptığı işletmelerde çalıştıklarını fark ettik. Dolayısıyla yedi artı bir programının tüm öğrencilerimiz için bir ayrıcalık ve bir altın bilezik olduğunu düşünüyoruz bu programın. Diğer üniversitelerin yönetim bilişim sistemleri bölümleriyle kıyasladığımızda beraberinde yine üzerinde durduğumuz ve hayata geçirdiğimiz probleme dayalı eğitim modelini de bu sayede hayata geçirdik. Bu aslında bizim sürekli takip edip karar verdiğimiz bir aşama, bir modeldi. Bu model için e, özellikle Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesini örnek aldık. E, bunun dışında açıkçası şunu da fark ettik ki mezunlarımızın büyük bir kısmı uzaktan çalışma sistemi olan işletmelerde de çalışıyorlar ya da bu potansiyelleri var. Bu onlar için çok önemli bir fırsat. Yani bu, bu arada öğrenciler isterse eğer stajlarını mesela Pamukkale Üniversitesi Teknokent'te de yapabilirler. Veya işbaşı eğitimlerini bir, bir e, Amerikan firmasında da uzaktan eğitimle yapabilirler. Yani uzaktan dünyanın her bir yerinde de bu çalışma yapabilirler. Çünkü eminiz ki bir birçoğu gelecekte bu uzaktan çalışma sürecinde bu ortamı yürütecekler. Bu nedenle aldığımız kararlardan biri de öğrencilerimizin outdoor sporlarına yönlendirmek oldu. Mesela trekking olabilir. Onları dahi takip ediyoruz açıkçası. Bu arada evet, Pamukkale Üniversitesi'nin çok iyi bir spor merkezi var. Çok büyük bir kompleksi olan. Hem eğitimler alabiliyorsunuz o ortamdan hem de oradaki imkanlardan yararlanabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu avantajları da var diyebiliriz. Peki avantajların yanında dezavantajları nedir derseniz, yönetim bilişim sistemleri öğrencilerini biz kamuya istihdam odaklı hiçbir dersin olmadığını söyleyebilirim. Bu bir dezavantaj gibi düşünülse de aslında asla dezavantaj değil. Ancak böyle bir kararsızlığınız varsa, yani devlette, kamu kurumlarında bir kamu personeli olmak istiyorsanız bizim bölümü asla tercih etmeyin diyorum.
Yine bu ilde deniz yok. Adana kadar deniz olsa da. E, deniz yok ama bana sorarsanız deniz kıyısı olan birçok ildeki yönetim bilişim sistemleri bölümünden de iyiyiz. İyi dememin nedeni var. Yine bilimsel olarak bir göstergeye bakarak söylüyorum. Oradaki üniversitelerdeki yönetim bilişim sistemleri bölümünü ya da benzer bölümleri kazanan, puanı yüksek olduğu halde kazanıp bir yıl sonra ya da iki yıl sonra bizi tercih eden öğrencilerimiz de var. Gerçekten öğrenci şehri, öğrencilerin rahatlıkla yaşayabileceği, faaliyet üretebileceği bir şehir Denizli. Ve yönetim bilişim sistemleri bölümü öğrencilerinin e, iş veya staj yapabileceği yine Denizli'de birçok firma var. Yurt dışı ile ortak çalışan teknokent firmaları var. Oyun geliştiren, yazılım geliştiren çok sayıda yine firmalar var. Biliyorsunuzdur muhtemelen Denizli tekstil ve birçok sanayi dalında önde bir şehir. O firmaların bilişim ve Ar Ge departmanlarında staj yapabilir ve mezun olunca çalışabilirsiniz. Kısacası artıları çok fazla olan bir bölümümüz diyebilirim. Bunun dışında sorularınız varsa web sayfamızdan, bölüm sayfamızdan, telefon numaralarımıza kadar sizlere bilgilerimizi paylaşmış durumdayız. Çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Umarım bizim bölümü seçecek, yerleşen şanslı öğrencilerden olursunuz. Şimdiden başarılar diliyorum.